İndirim takipçileri, Şok Aktüel, hepsi birbirinden güzel, sınırlı sayıda indirimli ürünleri teker teker inceliyoruz. Kaşıklı baharatlıklar seksen lira, mutfak lavabo düzenleyicileri on iki buçuk lira, saklama kapları düzenleyiciler yirmi beş lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Paşabahçe'den kayık tabaklar yetmiş lira, Paşabahçe'den borcam kek kalıpları elli lira, Zenker'den baton dilimli kek kalıpları yüz lira, çelik yuvarlak fırın tepsileri seksen lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Paşabahçe'den cam ekmeklikler elli lira, granit ocaküstü közleme tavaları yüz lira, granit büyük döküm tavalar otuz iki santimetre iki yüz lira, Paşabahçe'den borcam dilimli baton fırın kapları elli lira, kek kalıpları çeşitleri seksen lira. Elleriniz dert görmesin, beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Paşabahçe'den cam tereyağlıklar saklama kapları altmış lira, üçlü çelik saklama kapları takımları yüz lira, granit fırın tepsileri yüz otuz lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Ahşap kesme tahtaları kırk beş lira, çift taraflı gözleme tavaları yüz otuz lira, kapaklı ahşap ekmeklikler kesme tahtası olarak da kullanılabilir yetmiş lira, granit efektli sütlükler yetmiş lira, çift kişilik lastikli çarşaf takımları farklı renkleriyle yüz otuz lira, çift kişilik sıvı geçirmez yatak yastık alezleri takımları yüz yetmiş lira, battal boy çift kişilik battaniyeler farklı renk seçenekleriyle yüz elli lira, bambu kapaklı üçlü patates, soğan, sarımsak kovaları yüz lira, emaye yoğurt mayalama takımları toplamı altılı takımlar iki yüz elli lira, dörtlü çelik tencere takımları cam kapaklarıyla dört yüz otuz lira, paslanmaz çelik kızartma telleri altmış lira, ayaklı kek pasta sunum standları yüz otuz lira, makarna kevgilleri elli lira, büyük masa örtüleri farklı renk seçenekleriyle yetmiş lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Battal çift kişilik nevresim takımları farklı renkleriyle iki yüz elli lira, iki kişilik bambu altlıklı porselen kahve fincan takımları yüz elli lira, üçlü çelik tava takımları üç yüz elli lira. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Hatırlatmış, bilgilendirmiş olalım değerli izleyicilerimiz. Altılı ahşap standlı baharatlıklar yüz elli lira. Paşabahçe'den dekorlu altı kişilik çay fincanları takımları iki yüz elli lira. Döküm altılı tencere ve çift taraflı tava takımları ölçülerini videoyu durdurup bakabilirsiniz yedi yüz lira. Desenli kilim çeşitleri bir metre bir buçuk metre farklı desenleriyle yüz lira. İkili yumuşak dokulu banyo halıları takımları yüz lira. Hazneli limon sıkacakları on lira. Çift kişilik çiçek desenli uyku setleri üç yüz elli lira.
Kiwi'den su ısıtıcısı kettle'lar yüz elli lira. Vestel'den ızgara tost makineleri bin lira. Geniş buzdolabı düzenleyicileri oldukça kullanışlı ürünler yirmi lira. üç katlı çelik sefer tasları termoslar yüz elli lira. Altılı vakumlu kapaklı saklama kapları kırk lira. Çift hazneli beyazlar ve renkliler için ayrı ayrı hazneli kirli çamaşır sepetleri, kumaşlı sepetler yüz elli lira. yirmi dört gözlü kapı arkası ayakkabılık veya çok amaçlı düzenleyiciler yetmiş lira. Granit tava yirmi sekiz santimetre iki yüz lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka semtimiz ile birlikte yazıyoruz değerli izleyicilerimiz. sekiz sepetli çok amaçlı düzenleyici saklama dolapları, ölçülerini videoyu durdurup bakabilirsiniz, dört yüz lira. Beşli kırmızı emaye güveç tencere takımları dört yüz seksen lira. Kumaş kirli çamaşır sepetleri kırk beş litrelik orta boy kirli sepetleri seksen lira. Sürgülü kapaklı ekmeklik dolaplı beyaz mutfak kiler dolapları kırk beş santimetre genişliklerinde, yüz beş santimetre yük, yani bir metre yüksekliklerinde dört çekmeceli sürgülü kapaklı ekmeklik dolapları derinlikleri kırk santimetre yedi yüz lira. üç katlı sebzelik meyvelik düzenleyicileri üç yüz lira. dört katlı beyaz düşer kapaklı metal beyaz ayakkabılık dolapları elli santimetre genişliklerinde, yüz otuz beş santimetre yüksekliklerinde ayakkabılıklar dört yüz lira. beş bölmeli çok amaçlı mutfak kiler dolapları kırk beş santimetre genişliklerinde, yüz otuz beş santimetre yüksekliklerinde kapaklı mutfak kiler saklama dolapları üç yüz elli lira. üç basamaklı merdivenler iki yüz lira. üç katlı ahşap duvar tipi kancalı saksı standları yüz elli lira. Büyük derin tencereler yirmi sekiz santimetrelerde cam kapaklı büyük derin tencereler yüz kırk lira. Emaye kızartma tencereleri fritözler yirmi iki santimetrelerde cam kapaklarıyla kızartma telleriyle yüz otuz lira. Evet, gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara lütfen semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Lütfen dikkat edelim değerli izleyicilerimiz. Hatırlatmış olalım tekrardan. Dörtlü ahşap altlıklı kaşıklı baharatlık takımları seksen lira. Üçlü çay kahve şeker saklama kavanozları elli lira. Granit döküm rüzgar gülü kek kalıpları yirmi altı santimetre farklı renkleriyle yüz lira. Taştan granit döküm rüzgar gülü kek kalıpları yirmi altı santimetre yüz altmış lira. Fantom'dan elektrikli süpürgeler sekiz yüz elli watt bin yüz lira.
Döküm derin tencereler yirmi dört santimetre yüz seksen lira. Dörtlü granit döküm tencere tava takımları toplam yedi parça on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi dört santimetrelerde dört yüz lira. Şefir'den ikili düdüklü tencere takımları dört buçuk litre ve yedi litrelik ikili takımlar bin iki yüz elli lira. Üçlü kelepçeli yuvarlak kek kalıpları takımları yüz elli lira. Kiwi'den elektrikli cezveler dört beş fincan kapasiteli cezveler yüz elli lira. Evet, indirimleri birlikte takip edelim. Kanalımıza abone ol butonuna tıklamayı ihmal etmeyelim. Süzgeçli, borosilikat demlikli, düdüklü çelik çaydanlık takımları üç buçuk litrelik çaydanlıklar iki yüz altmış lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Destekleriniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Ahşap çiçeklik saksılık standları elli santimetre yetmiş beş santimetre yüz otuz lira. Kiwi'den dikiş makineleri bin yüz lira. Emaye gece mavisi çaydanlık takımları üç litre altın kulpları ile iki yüz seksen lira. Dörtlü derin tencere takımları on dört, on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde üç yüz elli lira. beş çekmeceli, dördü büyük, biri küçük çekmeceli geniş şifonyerler altmış santimetre genişliklerinde, yüz on santimetre yüksekliklerinde, şifonyerin derinliği kırk beş santimetre beş yüz seksen lira. dört çekmeceli ayaklı renkli ahşap geniş şifonyerler altmış santimetre genişliklerinde, bir metre yüksekliklerinde, şifonyerin derinliği kırk beş santimetre beş yüz lira. Beşli granit emaye tencere takımları on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört santimetrelerde dört yüz otuz lira. Cam çay termosları çeşitleri bir litre seksen lira. Çiçek desenli cam çay termosları bir litre seksen lira. Beşli farklı bir model emaye güveç tencereler takımları dört yüz otuz lira. Toz torbasız elektrikli süpürgeler iki bin iki yüz watt sekiz yüz elli lira. Arzum'dan dikey elektrikli süpürgeler sekiz yüz watt yedi yüz lira. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor. Lütfen gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri semtimiz ile birlikte yazıyoruz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.